Merhaba arkadaşlar. Bugün hamburgercilik oynayacağız. Uçar Toys'tan, Bim'den aldım bu oyuncağı. Fast Food Restaurant oyuncağını tanıtacağım sizlere. Çocukların arkadaşlar dil gelişiminde olsun, hesaplamalarında olsun, matematiksel olarak onları çok geliştirebilecek bir oyuncak bu. Şu şekilde ben parçaların bir kısmını taktım. Şöyle göstereyim önce tanıtmaya. Şu şekilde bir adet hamburger, dondurma, şöyle üç adet patatesin olduğu patates kızartması, içecek, hop içeceğin kapağı açıldı. Ve bir adet ketçapımız çıkıyor. Dondurma tutamadık. Onun dışında şöyle arkadaşlar bir adet yani kasa diyebiliriz. Biliyorsunuz şuna kasa istiyorlar kasiyer arkadaşlar. Kasanın anahtarını verebilir misin mesela? Böyle şeyler diyorlar. Onun dışında şöyle bir adet hesap makinesinin olduğu bir ekranımız var. Burada bakın fiyatları yazıyor. Hamburgerin olsun, içeceklerin, dondurmanın. Şuradan hesap makinesi çalışıyor. Bakın mesela bir adet cheeseburger artı bir adet hamburger diyelim mesela. Bakın on iki buçuk. Niye hesaplayamadık? On iki buçuk. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Zaten onun dışında şöyle bir adet post cihazımız var. Bir adet şöyle kredi kartı. Kredi kartı post cihazına giriyor. Biz ters soktuk şöyle. Şöyle arkadaşlar kağıt paralarımız var. Şu şekilde yapmışlar. Çok hoş olmuş bunlar da. Şöyle iki yüz eurosu. Arkasında da şöyle dolar, yüz dolar, beş euro, beş dolar, yirmi euro, yirmi dolar, elli euro, elli dolar ve on euro, on dolar olmak üzere kağıt paralarımız. Şöyle bozukluklar. Şu şekilde onları da göstereyim. Şöyle onları kasaya koyabiliriz. Koyalım hemen şöyle kasamıza. Şöyle arkadaşlar patates kızartması, kızartma tenceresi mi diyeyim artık, tavası mı diyeyim, şu şekilde. Patateslerimizi ona koyabiliriz.
Şöyle bir adet e, barkod okuyucu diyelim. Böyle bakın ses çıkarıyor. Bu gayet hoş. İnsanı keyiflendiren bir ses. Şöyle bu da sanırsam e, ürünleri tabağa koymak için mesela ne diyoruz? Bir adet hamburger aldım. Bir de kola aldım. Mesela ne kadar oluyor ikisi? Ee, yani patates kızartmasıyla sandwich and juice. Yani ikisi dört lira oluyormuş arkadaşlar. Gerçi bir dakika, bu dört lira. Hamburgerin yanında patates kızartmasıyla içeceği dokuz liraya veriyor. Patateslerimiz şurada. Onları da koyalım şu şekilde. Şu şekilde. Üçünü okutuyorum. Ve dokuz buçuk liramı alıyorum şu şekilde. Şuradan hesaplatıyoruz çocuklarımıza. Şöyle bir adet de ee, bunun tam olarak ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Böyle bir şey çıktı. Bakalım üstünde yazıyor mu? Barcode scanner diyor. Barkodlarını e, göremedim. Şöyle post cihazımızın da fişi çıkıyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde çocukların dil gelişimini, sosyal becerilerini ve hesaplamalarını geliştirmek için çok e, güzel bir oyun. Ben bu oyunu Bim'den aldım arkadaşlar. Yani dört yüz dört yüz elli civarlarını almıştım. Aralıklı dönemlerle geliyor. İnternette de var tabi. Fayda göreceğinizi düşünüyorsanız alabilirsiniz. İzlediyseniz teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.